Bakın tesadüf ki bugün de kuş sesleri eşliğinde açılış yapıyoruz. Herkese günaydınlar, mutlu sabahlar, mutlu günler olsun. Şöyle ben hemen eczaneye gittim, ilaçlarımı aldım. Kan ilacı da vermiş bana hoca. Şöyle hemen bir tane iğnemi olacağım. Dediğim gibi bugün de beş tane olacak. Ondan sonra haftada bir, sonra ayda bir. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hadi bakalım. Kolay gelsin. İğnem vardı. İlk iğnemizi olduk. Ama bana şırınga vermeleri gerekiyormuş. Ya kafaları daldı eczanedeki kızların. Şimdi Berrak'tan da burada arabayı karşıya park ettim. Poğaça alayım. BİM'e de uğrayacağım. Bugün salı ya. Ondan sonra kızım evde. Kızımla güzel bir kahvaltı yapalım. Ee, bana iğne yapan kızcağız da dört sene, pardon dördüncü sınıf hemşirelik öğrencisiymiş. Orduluymuş. Buradan Ordu'ya selam olsun. Onunla sohbet ettik de kalabalık. İçerisi bayağı, içerisi bayağı kalabalıktı. Şöyle aldım. Şimdi arabamıza gidelim. Hadi bakalım. Otobüsler de buradan gidiyor. Hava çok güzel yalnız. Yaren'le A V M'ye gideceğiz ama servis gelecek. Bilemedim şimdi. O kadar güzel bir hava var ki şapkamı böyle taktığıma bakmayın. Şurada kocaman bir sivilcem var. Onu saklıyorum. Şimdi ilaç poşetlerim arabada. Poğaça da arabada. BİM'e gideceğim, geleceğim. Cüzdan da elimde yalnız. Şırıngayı da şimdi mi alsam diyorum. Evet şimdi alayım çünkü yarın şuradan aşağı giderim hemen. Ee, şimdi yarın çarşamba. Bugün bir, iki, üç, dört. Ee, cumartesi günü nerede olacağız bu iğneyi? Acilde olacağız mecbur. Aynen. Arkadaşım da diyor ki Yaren'e yaptır. Daha dedim Yaren iğne yapmayı bilmiyor. Hadi bakalım. BİM'e gidelim, neler gelmiş. Sonra e, biz boş servisi bekliyoruz arkadaşlar. Makinemde sıkıntı var, onu anlatırım sizlere. İnşallah büyük bir şey değildir. Gerçi garantisi var ama kazandan ses geliyor. Barış varken oldu. Ya ne bileyim birden oldu da inşallah bir sıkıntı yoktur. Onu bekleyeceğim. Yaren'le A V M'ye gideceğiz bakalım. Yaren de BİM'e uğrayacağımı biliyor ya, hemen resim atmış. Anne şunlar geliyor bir bak diye. Makyaj malzemeleri tabii böyle. Bir bakacağız neler var. Buradan da bir tane ekmek alayım ben Yaren'e. Benim ekmeğim var da. Gerçi poğaça falan aldım. Ha, şunlar mı gelmiş? Ay bir kere şunu aldım, hiç güzel değildi. Neler var? Soslu köfte çeşitleri falan filan. Bunlar eskiler zaten. Neyse bakalım.
Hoppa. Aa, epeydir kadayıf tatlısı yapmadım, muhallebili. Normalde severim. Şu peynir tatlısını severim. Neler gelmiş? Yaren neler atmıştı bana ya? Aslında o niye kendi gelmedi? Bir şunu atmıştı. Bak, yeşim masaj taşı. Başka iç çamaşırlar falan var. Peçeteler var. Temizlik seti var şöyle. Beşli. Bunlardan bir yer almıştım ben Yozgat'tayken. yüz T L olmuş. Şu var fırçayla. O da iyiymiş. Bir de arkaya bakalım. Aa, şeyler güzel. İç çamaşırları. Bakacağım onlara şimdi. Kocaman bir beyaz sirke. Böyle gelenler. Ben bir bakayım. Şöyle hemen çay suyunu koyalım. Yarene çay suyu koy demek aklıma gelmedi hiç. Böyle kapıları camları açtık. Evimiz mis gibi oksijen, mis gibi hava alsın. Burada poğaçamız, simit de almıştım. İlaçlarımız kullananlar vardır. Ben bunu e, sanırım en son ya Sinop'ta oldum ya Batman'da oldum. Öyle hatırlıyorum iğneyi. Bir tane olduk. Daha yazdıracağız bitince. Şırıngalarımız böyle. Sağlık ocağının şırıngası büyük oluyormuş. Bir daha tekrar gidip bunu aldım. Tiroidlerim için bunu verdi bu sefer. Normalde kullandığım bu değildi. yirmi beş miligramla başlıyoruz yine. D vitamini haftada bir kere tok karnına. Ablam bana hiç yalnız şeyi dememişti ya. Aslında bende bundan var mıydı ki? Hiç bakmadım evde, belki de vardır. Kan ilacı da vermiş. Bu da aç karnına dedim. Bu da aç karnına. Bunu sabah al, bunu akşam aç karnına al diyor. Akşam da hiç aç karnına olmuyoruz ama bunlar da burun için arkadaşlar. Alerji. Akşam içilecek tok karnına yatmadan önce. Bu da sprey. Günde iki kere sanırım. Öyle demek istemiş galiba. Aslında bunu şey demişti hoca. on gün iki kere, sonra bir kere dedi. Unutmadıysam inşallah. Bakarım tekrar. İlaçlarımız böyle. Şimdi güzel çayımı demleyeyim. Ondan sonra kahvaltı yapalım. İnşallah servis çok geç gelmez. Gerçi boş servisi ne zaman derse o zaman geliyor. Öğleden sonra demişler eşime ama Yaren'le bir A V M'ye gidesimiz var. Montu değiştireceğiz. Neyse bakalım. Kızıma sorayım şimdi. İsterse şöyle yumurtalı patates yapayım. Yine bakın balıkçı teknelerimiz. Hava çok güzel ama. Daha çay demlenmedi ama Allah şifalar versin. Ambulans geçtikçe böyle var ya, yüreğim acayip oluyor. Aşağıdan mı geliyor? Acı acı geliyor. Rabbim şifa versin. Patatesli yumurta yapacaktım ama Yaren yumurta istedi sadece. Poğaçalarda var ya, herhalde canı istemedi. Benim de canım patatesli yumurta istemişti. Bugün öyle yapalım. Yarın kendime yaparım artık. Şöyle çayı koyayım. Ay nasıl acı acı geçiyor değil mi?
Rabbim düşürmesin, eksik etmesin, kurban olduğum. Şimdi bakıyorum da bir sürü ilaç oldu. Ramazan geliyor. Aç karnına içeceklerimi ben gece nasıl ayarlayacağım acaba? İki tane bir de. Şimdi bir tanesini içip bayağı beklemem lazım. E çok da aç olmayacağız. Bilmiyorum arkadaşlar valla. İki tane yeter. Şunları alıyorum her zaman. Siz de öyle misiniz? Göstereceğim şimdi size. Onlar beni acayip böyle Allah'ın gücüne gitmesin tiksindiriyor. Eskiden yumurtalarda böyle bir şeyler yoktu. Ben hiç hatırlamıyorum ya. Var mıydı? Şunlar var ya, şu beyazlar. Nasıl göstersem ki size? Şurasında tam. Şu. Onları ben şöyle alıyorum arkadaşlar. Yaren de yumurtanın akını sevmiyor. O yüzden iyice pişiriyorum. İyice karıştırıyorum daha doğrusu. Ay bunlar yine yıkanacak olmuş. Ne kadar kirleniyor. Çay demlenmedi ama yumurta hazır. <laughs> Tavayı da çıkaralım da. Bu küçük tavada yapacağım. Bu güzel kabarıyor. Bunun için bir tane daha kırmam gerekiyor. İki tane bize yeter. Şöyle tereyağı. Bak bunlar da bayağı kötü olmaya başlamış artık benim ama kaç senedir kullanıyorum. Yozgat'ta almıştım. Yine iyi gitti. Domateslerin de kabuklarını soyunca kesmesi zor oluyor ama sulanıyor. Yaren de ben de böyle seviyoruz. Kabuklu da hoş olmuyor. Az kaldı. Şöyle çıtır çıtır salatalık. Taze taze domates. Gerçi domatesler inanın şey gibi. Yaz domatesi gibi de. Şöyle azıcık biber kesiyorum çünkü bir tek ben yiyorum. Ay bıçağımın olmuş. Kıymalı. Yarenciğimin. Bu benim. Evet. Bir tek çay otursun. Yumurtaları kırdık mı kahvaltımız hazır arkadaşlar.
Soframızı kurduk. Çayımız kaynıyor. Yumurta da olsun. Bize afiyet olsun. Bizi sofra başında izliyorsanız, kahve içerken, çay içerken izliyorsanız hepinize de afiyet şifa olsun inşallah. Allah herkese çok versin. Ama ne diyoruz? İlk önce sağlık versin. Kurban olduğum Allah. Çaydanlığı boşaltıp cifleyeceğim ama son bir bardak daha keyif çayı içelim dedim. Şunu da yıkamıştım. Saksıyı değiştirince kaldıracağım. Şöyle fincanımı koyayım. Bu da burada kalmış da kaldıracağım. Şimdi fincanı koymadan önce camı da yeni kapattım. Böyle güzel deniz manzarası eşliğinde bir çay keyfi yapayım. Buralarda böyle var ya, çok keyif yapamıyorum ki arkadaşlar. Bazen hani bana diyorlar otur akşama kadar karşında deniz. Ama olmuyor işte, keşke olsa. Sağlık olsun olduğu kadar. Balkonda güzel bir şekilde böyle şu minderleri söküp yıkayacağım. Bunlar temiz şimdilik. Onları sandalyeleri yıkayacağım. Buraları komple böyle elden geçirmem gerekiyor. Ben size göstermedim. Geçen ablamla indiğimizde Aksu'dan şu çiçeği almıştım ben elli T L'ye. Böyle koydum. Aslında ablam orası da olur, masa da olur demişti. Şunu da bir değiştireceğim. Şu konsepti bir değiştireceğiz bakalım. O zaman hadi bana afiyet olsun. Saatlerimiz üçe geliyor. Servis geldi. Makinemizin içine temizleyici tablet attılar. doksanda böyle temizlenecek, yani yıkanacak. Sorunumuz neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Hayatımda yirmi dört senelik evliyim. Hiç bundan sebep böyle servis gelmemişti. Tel kaçmış, çamaşır teli kaçmış maalesef ki. Hiç de aklıma gelmemişti. sekiz yüz yirmi beş lira sıkışmış, garantili ama garanti kapsamına girmiyormuş. Artık o para çıkacakmış, öyle diyelim. Yapacak bir şey yok. Efendim kızım?
sekiz yüz yirmi beş lira sıkışmış dedim.
Sıkışmış işte. Bilerek diyorum, sekiz yüz yirmi beş lira sıkışmış ki onu aldılar işte. Hani derler ya. <laughs> Yaren de tel sıkışmış diyeceğime para sıkışmış diyorum zannetmiş. Bir şey bozulduğunda öyle söylüyorlar anneciğim. <laughs> doksanda böyle çalıştırmışlar. Valla ne olduğunu bana söylemediler. Keşke satılan bir şeyse böyle arada makineyi bununla çalıştırmak iyi oluyormuş. Öyle arkadaşlar yani <laughs> canımız sağ olsun. Bunu da yaşayacakmışız bakalım. Yani hala diyor ki ben hiç öyle bir şey duymadım diyor. Şöyle faturayı da göstereyim size bakın. sekiz yüz yirmi beş liracık makineye uçtu gitti. Epeydir böyle servis çağırmadım. E, veya da hani nasıl diyeyim size ücret vermedim ya. Hep garantili benim beyaz eşyalarım. Bayağı yükselmiş her şey gibi. Canımız sağ olsun, dediğim gibi Allah kaza bela vermesin. Böyle şeyler olsun. Yine de nasıl öyle bir şey oldu hala anlamıyorum. Otel oradan çıkıp da nasıl makineye gitti kazanın dibine. Neyse şimdi Yaren de hazırlanıyor. Ben de hazırlanıyorum. A V M'ye gideceğiz, geleceğiz. Mavi Jeans'e uğrayacağız işte, o montu değiştireceğiz. Ne alacağız yerine Yaren bilmiyor. Artık gidince karar vereceğiz. Hadi bakalım o zaman evden çıkalım.
Şoförümüz Yaren arkadaşlar. Evet. İstikametimiz A V M. Anam ben mont almayı unuttum. Yelek alacaktım. Serinmiş de neyse, poşette bende. Arabayı Yaren sürdü, Yaren park etti. Epeydir sürmüyordun değil mi?
Yo, babam varken.
Epeydir. Ha, babası varken bir çıkmışlardı. Ama önceden daha yani sık sürüyordu, onu demek istiyorum. Neyse şimdi A V M'ye gidelim. Saç baş bir toplayayım. Derbeder gibi oldum. Yine bir boya bakacağım aslında da. Bakalım mı birazdan?
Ne?
Gratis'e bir boya bakalım mı?
Zaten Kadınlar Günü indirimi başlayacak.
Kestireceğim. Ha, bakalım o zaman. Hadi bakalım. Şunun yerine de bakalım ne alacağız. Bunu da size çekmedim. Bakın görüyor musunuz? Böyle kumaşında tüylenme oldu. O zaman babasıyla bir üç yüze mi almıştınız?
Hı hı.
Şimdi bir üç yüzlük, aynen bir üç yüzlük bir şey alacağız.
Beş ay önce.
Üşüdün mü sen?
Yok. Ama soğuk.
Evet soğukmuş ya. Yarın ilk önce bir bakalım dedi. Neler var neler yok. Şöyle lacivert bir mont var ama. Şuna baktı. Ben de kısa ya. Ona bırakıyorum ne isterse artık. Sen şöyle sever misin takım takım?
Hayır.
Ayrı ayrı güzelmiş ama. altı yüz lira, evet güzel.
On buçuk.
Aynen güzel. Siyah da bak.
Bunu böyle, bak bu da güzelmiş bak.
He? He, o da güzel.
Pantolon da güzel. Aa.
Ne kadarmış o?
Aa, benim eski şeyime benziyor.
He.
Benim vardı ama bu şey.
Bak modeli ne güzel. Ne kadar yazıyor?
bin yüz lira.
Öyle bir şey al. Üzerine de bir bakayım şuna.
Çok pahalı bunlar.
E kızım artık beş yüz lira şu. Çok güzel ama. Ya böyle iki tane body alırsın. Ama o da bilmiyorum. Var mı beden? Şöyle bunu beğendi Yaren. İspanyol gibi geliyor.
Hayır hayır.
Değil mi?
Bol geliyor da İspanyol değil.
He, ona bakacak. Tabii üzerine paran artacak mı? üç yüz lira artacak. Ona iki yüz lira eklersen alırsın.
Bunlar.
beş yüz liraymış.
Yok ben benim.
İstiyorsan al ama güzelmiş.
Bak ben böyle de seviyorum bak işte siyah bol.
Ya bakayım. E bizim var bir tane öyle.
Seninki havuç paça.
Hayır. Bosbol olan var ya.
O nerede? Burası beyaz olan.
Cepli. He.
Nerede o? Geçen baktım bulamadım.
Yazlıklar şeyindedir kızım. Yaren'in seçmesi biraz uzun sürecek. <laughs> Ben şöyle dolaşayım. Bunun aynısı zaten düşünmüyor. Yaz geliyor malum. Değil mi kızım? Bunun aynısını düşünmüyorsun zaten. Bakayım onların fiyatına. bin altı yüz. Bakayım trench coat. Yani üzerine eklersin beğendiysen, sıkıntı değil de.
bin sekiz yüz. Yo, ben ekleyemem.
Niye?
Ben ekleyemem.
<laughs> Niye ben eklerim?
Yatırım yapıyorum şu an.
Ay bu ara para harcamak istemiyor. Şu gömlek nasıl, yeşil?
Kötü.
Kötü mü? Rengi kötü.
Sana güzel de bana kötü.
Rengi kötü. Beğenemiyor, deniyor, çıkıyor. <laughs> Ay vallahi. İnşallah bir şey bulursa çıkacağız bakalım. Şimdi Yarenciğimi beklerken zar zor da olsa bir şey beğendi. Ama ben de çok beğendim bunu. Hatta evde deneyeceğim.
Aldık bakalım, aynı fiyattı. Bizim mont bin üç yüzdü. Bu da bin üç yüzdü. Ben bir de boya aldım şimdi. Yaren de bir ruj almak için girdi de. Onu bekliyorum bakalım. Artık yavaş yavaş gideriz, yemek yapacağım. Eve geldim, bunu denedim ama size çekmeyi unuttum. Üstümü de çıkarmış bulundum ama üstümde görürsünüz. Yarenciğimi aldık ama eminim bunu Yaren'den çok ben giyeceğim. Çünkü çok hoşuma gitti. Ben dedim al kızım diye, o da çok beğendi. Tam bin üç yüz T L verdik. Diğeri de bu fiyataydı montumuz. S beden aldık. Aslında Yaren M mi alsak dedi ama M çok salaş durdu. Rengi, kumaşı zaten çok güzel. Tam da böyle bu mevsimde giyilecek bir şey diye düşündüm. Mont diye düşündüm. Bunu aldık arkadaşlar. Onun içinde boyam var. Şimdi hemen jet hızıyla mutfağa giriyorum. Kıyma çıkardım. Kıyma çözülmeyecek ama ben şey yapacağım. Hızlı bir şekilde tavada çözülmesini sağlayacağım. Evet, mavi cinsten değişimimizi yaptık. Çok aşırı şeydi, tüylenme vardı montumuzda. Aslında babası o montun aynısını al dedi. O daha kışlıktı. Ama biz anne kız bunu beğendik. Geçen ben pembe mont giymiştim. Onu da çok beğenenler olmuş. Onu böyle detaylı çek diyenler var. Giydiğimde gösteririm inşallah. Güle güle güzel günlerde giyelim bakalım. Şimdi hemen mutfağa geçelim. Saatlerimiz beşe geliyor. Hızlı bir şekilde yemek hazırlayacağım ama acelem yok. Niye derseniz Yaren anneme geçti. Ee, anneanneme biraz uğrayayım gelirim anne dedi. Ben de uğrayacaktım ama yemek işi falan olduğu için yarın inersem yarın uğrarım dedim. Bu ilaçlara da bir yer ayarlamam lazım. Burada böyle çok elimin altında oldular. Şunların da kapaklarını yıkadım da camları makineye attık. Her neyse, konumuz o değil. Böyle gelirken yüz birden patlıcan aldım. Karnıyarık yapacağım. En sevdiğim, biliyorsunuz artık beni. Güzel yağladım. Ee, kıymayı buzluktan çıkardım. Hızlı bir şekilde kıymayı soteleyeyim. Çünkü erimez. Erimesini beklemeyeceğim. Şöyle yirmi dakika yapacağım. Kontrollü pişireceğim. Çamaşırları da hemen makineye attık. Bu camı da açalım yemek yaparken. Öyle işte arkadaşlar. Hadi bakalım. Yanına da bulgur mu yapayım? Ne yapsam bilemedim. Şunu falan kaldırayım. Ya da pirinç yapayım. Epeydir yapmadım. Arkadaşlar fritözü, yani patlıcanları bir tur çevirdim. Olana kadar dedim hemen içimi kavurayım. Soğanlar böyle büyük büyük. Çok büyük oldu. Sarımsak ekleyeceğim. Kıymayı çünkü beklersem akşama kadar anca. Şunda da dünden makarnamız var. Ama ben dediğim gibi herhalde pilav yapacağım. Şöyle üç dört tane sarımsak ekliyorum. Karnıyarığa sarımsak yakışıyor.
Oo, soğan acayip gözümü yaktı. Bunu böyle akıtıyor mu diye soruyorsunuz ya. Diğer yağlıklarım gibi değil. Biraz akıtıyor gibi. Bakın göstereyim. Bu şekilde kalıyor ama burada kalıyor. Yine de güzel. Şöyle iki top kıymayı da koyalım. Azıcık biber salçası, baharatlar ve içimiz hazır inşallah. Hadi bakalım. Çöpü de atalım. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi pişti ama yirmi dakikanın üzerine on dakika daha ekledim. Niye öyle oldu? Altında yağlı kağıt var ya, büyük bir ihtimalle ondan, çünkü o hava şeyini engelliyor. Ay bu borcam çok mu büyük geldi? Oh, bunu şimdi sabah kahvaltısında da yerim. Yağlanmış mı? Evet. Onun da içini temizlemem lazım. O kadar kötü oldu ki arkadaşlar. Şuraya pirincimi hemen tuzlu suya koydum. Tuz atmasaydım orkideler için demişlerdi de unuttum. Şunlar da yerine kalkacak inşallah. Yerleri bir süpüreceğim. Mutfağı hemen bir sileceğim. Demin de arıtıcıya su doldururken oy sıcak. Yere döktüm bayağı. Keşke bir iki tane daha alsaydım ya patlıcan. Çok seviyorum ya. Barış da ilginçtir. Karnıyarığı çok sevmiyor, musakkayı çok seviyor. <laughs> Ben de musakkayı çok sevmiyorum. Nedense bana musakka daha yağlı geliyor. Bu fritözde hafif ve güzel oluyor. Bu iyi, çok sıcak. Tamamdır. Şimdi hemen dolduralım arkadaşlar. Fırına yollayalım. O esnada da yine şöyle ışığımız ama bu sefer sanki ne bileyim. Evet. Bunda hiç yağ olmadığı için siz görmüyorsunuz. Şöyle alacağım sizi. O yüzden içinin yağını bir tık fazla koydum. Hadi bakalım. Böyle tam beş tane. beş tane de değil. Şunları ortadan böldüm. dört patlıcan almıştım. Çok şey değildi böyle. Nasıl diyeyim? Ay döktüm. Kalanların hepsi güzel değildi. Demin kim dedi bana ya en sevdiğim yemek karnıyarık? Ha, Edoş'um dedi. Bak çatalı makineye koydum. Kafa gitti. Tekrar çatal aldım ya Rabbim. Ben bugün şeyi sormayı unuttum. Acaba şimdi B on iki iğnesini bugün saat on buçuk gibi vuruldum ya. Benim onu her gün bir hafta yani beş gün böyle aynı saatte mi olmam gerekiyor ki? Onu sormayı unuttum. İç artarsa yarın yumurta kırarız böyle dedim.
Evet. Hemen salçalı sosunu yapacağız ve fırına atacağız. Evet, Ramazan geliyor. Hazırlık yaptınız mı arkadaşlar? Ben güya içli köfte yapacaktım. Sarma yapacaktım buzluk için. Ee, daha sonra ne yapacaktım? Su böreği yapacaktım. Gözleme yapacaktım. Vallahi hiçbirini yapamadım da. Sağlık olsun ya. Zaten bir iki gün insanın böyle dengesi bozuluyor ama ondan sonra alışıyorsunuz. Her şey de yapılır. Yine saat bayağı bir oluyor. Ama işte insanın eline geliyor. Öyle bakalım. Şimdi hemen bunun biberini, domatesini koyalım. Fırına yollayalım bu arkadaşı. Şöyle. Salçalar erimemiş. Onlar da artık erirler bakalım. Hadi bakalım, güzel güzel piş. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerini örtmeyeceğim de birazcık daha su eklesem mi dedim. Çok azıcık daha. Dumanı üstünde her zamanki gibi şöyle tereyağlı ve tane tane pilavım. Epeydir de pilav yemedik. Pilavı özledim artık. Eşim iyice pilav yemez oldu. Önceden yine yiyordu ama her zamanki gibi gördüğünüz gibi fazla yapmışım. Yarın olmazsa yanına bir tavuk yaparız veya başka bir şey. Çünkü karnıyarık kalmaz. <laughs> Bugün birer tane yeriz. Yarın sabah da yerim. Böyle nar gibi kızardı. Sosu da yoğun ve güzel oldu. O zaman bize afiyet olsun. Yaren de birazdan çıkacakmış anneannesinden. İnşallah afiyetle yeriz. Rabbim herkese çok versin. Şimdi ben yemeği tekrar fırına koyacağım. Şöyle buraları bir tekrar süpüreyim. Sileyim. Çamaşırlar da bitmedi. En sonunda ocağı sileriz. Güzel bir çay keyfi yaparız. Öyle işte arkadaşlar. Allah herkese çok versin inşallah. Evet, şöyle ışıl ışıl bir mutfak. Gördüğünüz gibi karnımızı doyurduk. Çiçeği yıkadım, yağ çöz döktüm ona. Çünkü böyle mutfakta olduğu için biraz yapış yapış olabiliyor. Elimde yıkayacaklar vardı. Sadece şu yağlıkları bir bakayım bulaşık makineme. Aynen, bugün açarım. Onları da güzel makineye koyarım. Böyle pırıl pırıl olsun. Hatta şeker tuz kabını da koyacağım. Şimdi içeri geçeyim, birazcık dinleneyim. Edit yapayım. Ondan sonra gelelim. Güzel bir çay suyu koyalım. Çayımızı demleyelim arkadaşlar. Evet, ben kapanış için geldim. Bahar dizisi var bu akşam ama diziyi yarım yamalak izledim. Niye derseniz edit yaptım. Birazdan yorumlarınıza döneceğim.
E, dizi böyle reklama girsin diye beklerken çamaşır makinesi bitmişti. Kurutmaya atmıştım renklileri. Baktım o bitti. Hemen onları sıcağı sıcağına katladım. E, bir tek makinenin şeyi kaldı arkadaşlar. Kurutmanın filtresinin temizliği kaldı. Onu da yapacağım. Ya ben dizi izleyemiyorum deyince gerçekten inanın izleyemiyorum yani. Fırsat bulamıyorum, öyle söyleyeyim. Neyse bakalım, şarjım da çok az. Burada kapanışımı yapayım. Bugün sizlere böyle hani makine için geldiler, ne kadar tuttu falan, garantiye girmiyor, bunları söyledim ama sanırım şeyi söylememişim. Neden böyle oldu? Barış buradayken iki kere makine açtım. İlkinde öyle bir şey olmadı. İçerideydik. Sıkmaya aldı. Böyle hırt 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 bir sesler gelince eyvah dedim, kazan düştü herhalde. <laughs> Eşim de dedi ki eğer ağır bir şey yıkadıysan, kazan düştüyse dedi o garantiye girmez dedi. Hemen internetten baktım, kazan düşünce daha farklı oluyormuş. Ama o kazanı çevirdiğinizde böyle bir şey takılıyor. Hatta altını açtım, YouTube'dan izledim. Orada zincir çıkan falan vardı, böyle kolye çıkan. Benim alt tarafı temizdi. Eyvah dedim, bunda bir dert var ama hani garanti kapsamında bir şey zannediyordum. Neyse yapıldı sonuçta ama hani öyle bir şey vardı. Ses vardı, onu söyleyeyim yani, başka bir şey yoktu. O da iyi ki o şekilde çalıştırmamışım. Meğersem iç çamaşırı demiri <laughs> kaçmış yani. İşte başımıza gelmeyen bir şeydi. Ee, bugün böyle gördüğünüz gibi A V M'ye gittik. Yaren'le işte ceketi değiştirdik. Saç boyası aldım. Bilmiyorum bu akşam boyayabilir miyim ki, boyayamam galiba. Daha sonra yemeğimizi yedik. Yaren bir ara anneme uğradı falan derken bugünü de bu şekilde tamamladık. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Sesi duyuyorsunuz. Bulaşık makinemiz de çalışıyor. Makineler haldır haldır çalışıyor arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada epeydir söylemedim. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım var. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Az önce bir yorum dikkatimi çekti. Birazdan ona döneceğim inşallah. Demiş ki sizi ilk gördüğümde çok itici geldiniz, izlemedim demiş. Ama sonradan videolarınızı izledim. Ön yargılı olmamak gerekiyormuş demiş. Çok hoşuma gittiniz gibi bir şey söylemiş. Hem de hemşeriymişiz, Artvinliymişsiniz demiş. Buradan o hanımefendiye ya Nuran ya Nurcan da adı. Selamlar, sevgiler yolluyorum. Tabii ki bu ön yargı hepimizde var. Aslında e, insanız hani ön yargıda bulunmamak gerekiyor insanları böyle iyice tanımadan ama sizler de haklısınız tabii ki. Bir anlık bir elektrik meselesi sanırım. Sevenlerimizle böyle yolumuza devam inşallah. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.